Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor efendim. Şu an sizlere Aydın Kuşadası merkezden sesleniyoruz. Bir lezzet noktasındayız. Özellikle geçmişten günümüze kadar lezzetiyle, ismiyle göz ve kulak ve damağa hitap eden işletmemizden sesleniyoruz sizlere. Yanımızda Gürbüz Arıkan var. Geçmişten günümüze gelen bu lezzet noktasında siz değerli izleyicilerimize bakalım ne gibi bilgiler vereceğiz. Buyurun izliyoruz. Öncelikle Gürbüz Bey, bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Programımıza hoş geldiniz efendim.
Çok sağ olun efendim. Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için.
Hoş bulduk. Öncelikle ben Gürbüz Arıkan kimdir? Gürbüz Arıkan'ı kendisinden dinleyelim diyoruz efendim değerli izleyicilerimiz için.
Babamla beraber kuruluşunu yaptığımız şu anda restorandasınız. O restorandasınız. 1969 yılında kuruldu burası. Her geçen yıl kendisini yenileyerekten, kendisini müşterilerine hizmeti bir amaç bildiğinden, hizmetiyle, kalitesiyle, bir restoranın konumu itibariyle de bir hayli isim yaptık.
Öncelikle asıl isim şu, yani 69'dan beri yani bu zamana gerçekten nasıl geldiniz? Nasıl yani uzun süre ayakta kalmanın sırrı ne? Öncelikle bunu dinleyelim efendim sizlerden.
Kaliteden hiç ödün vermeyiz. Balıkçımız, kasabımız, diğer kuru erzakları aldığımız, zepseler olsun, her bakımdan aynı kişilerle alışveriş ederiz. Fiyatı ikinci plana alırız. Önce kalite diyoruz, hizmet diyoruz ve böyle olunca tabii haliyle bir yerlere gelecek. Gelmesi de lazımdı. Ve biz burada Kuşadası turizmine çok çok yararlı hizmetlerimiz olmuştur. Gerek devlet misafirlerimiz, gerek yurt dışından gelen misafirlere aynı kalitede hizmet sunmakla, aynı kadroyla devamlı senelerce çalışırız. Bu büyük bir şeydir, hizmettir. Çünkü müşteri tanıdığı kişilerle, tanıdığı personelle onlardan hizmet almak ister.
Kendimiz de devamlı işin başınızda, gerek rahmetli babam olsun, gerek ben olsun, diğer kardeşlerim olsun. Mutlaka işin başındayız bizler. Hizmeti, kaliteyi ön planda tutarız ve haliyle bu hizmet yerine gelecek. Bizim Avrupa'dan almış olduğumuz ödüller vardır gastronomi üzerine.
Nelerdir efendim bunlar? Ne ödülleri?
Gastronomi üzerine İspanya'da verdiler bize bunları. Verdiğimiz damak tadı olsun, hizmet kalitemiz olsun. Biraz önce söylediğim gibi restoranın konumu itibariyle de bu restoranı bu hallere getirdi.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sektörünüze vermiş olduğunuz katkılardan dolayı burada harika manzara eşliğinde neler yiyebiliyoruz efendim? Biraz da menü içeriğimizden ve lezzetlerimizden bahsedelim.
Bizim bu restoranda balık ağırlıklı ve etlerimiz de vardır tabii. Sonra çok çok zeytinyağlı çeşitlerimiz vardır. Ot çeşitlerimiz vardır.
Yörenin kendi...
Ege'ye has olan o ürünlerden. Yani bizde yok yoktur. Müşteri yeter ki gelsin, bizden ben şunu istiyorum desin. Biz onu yaratırız, buluruz. Diğer deniz mahsulleri kalamardı, karidesdi, ahtapottu, ıstakozdu. Bir gecede 60 kilo, 70 kilo biz ıstakoz satış yapardık.
Peki şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz bir korona zamanı atlattık, bir Covid-19 salgını hala etkilerini göstermekte tabii ki işletmelerimiz küçük ölçekli olsun, büyük ölçekli olsun. İşletmelerimiz üzerinde bunun bir etkisi var. Fakat normalleşme yönünde gerek müşterileriniz, gerek çalışan personelleriniz için aldığınız önlemler nelerdir? Bunları biraz dinleyelim.
Bu koronanın başlamasıyla restoranımız 2 ay 10 gün kapalı kaldı. Ben bu personelimi yanımda barındırdım. Yani onların çıkışlarını vermedim. Barındırdım. Onlar da bizim sıkıntılarımıza ortak olsunlar, sağ olsunlar. Şimdi 1 Haziran'dan itibaren tekrar restoran açıldı. Fakat işler çok çok düşük. Yani %50 bir randımanla çalışıyoruz. Restoranı gördüğünüz gibi 20 tane masaya kaldırdım. 20 tane masaya kaldırdım. Sosyal mesafeye uyduk. Dezenfektelerini aldık. İlaçlı pompalarını aldık. Ateş ölçme şeylerini aldık. Maskelerini aldık. Her şeyle hazır hale getirdik restoranımızı.
Ve burada müşterilerimizi bekliyoruz diyoruz. Peki son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine efendim buradan neler söylemek istersiniz?
Kuşadası'na gelen yerli ve yabancı müşterileri restoranımızda her zaman hizmet etmekten keyif alırız, zevk duyarız, onları bekleriz.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Büyüme yolundaki hedeflerinizin de devamını diliyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Gerek deniz mahsulleri, gerek et, canınız ne yemek istiyorsa hepsi burada var diyoruz. Ve sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz.